Ben az zaman kalmadım. Tam on dört yıl Bakü Devlet Üniversitesi'nde hocalık yaptım. Ve defalarca da Rusya'ya gittik geldik. Ne yaşantına hiçbir şekilde müdahil olacak bir insan ben tanımıyorum, bilmiyorum yani. Ama Türkiye'ye geliyordum, vay işte o odur, bu budur, komünizm şudur budur. Ya ben Elçi Bey'le de çalıştım orada. Burada Türkiye'de milliyetçi arkadaşlar Elçi Bey'in arkasında beni görüyorlardı. Ya diyorum sizin dediğiniz gibi değil bu arkadaş. Bu sarhoş. Ben Elçi Bey'in ayık olduğu bir günü bilmiyorum. Her gün sarhoştu. Ama geliyordu milliyetçi, vatanperver, dindar elçi. <laughs> Aliyev de dinsiz. Politbüronun üyesiymiş.